Devran'ın yaptığı büyük hata sadece kendisini değil, İskender'i de zor bir duruma sokmuştur. İskender, bu durumu kendi lehine çevirebilmek için yeni bir plan yapmaya mecbur kalırken, Devran'ın giderek artan hırsı işleri daha da karmaşık bir hale getirmektedir. Karga'nın kayboluşuyla ilgili yeni ipuçları ortaya çıkarken, Devran'ın altın ticaretindeki yükselişi dikkatleri üzerine çekmeye başlamıştır. Bu süreçte İskender, Altay cinayetinin üzerindeki gölgeleri tamamen silmek için son hamlesini yapmaya hazırlanır. Ancak Devran'ın kontrolsüz hareketleri, İskender'in planlarını alt üst edebilir. İskender, Devran'ı tamamen kendi kontrolüne almak için onu bir yol ayrımına sürükler. Peki, Devran bu yol ayrımında hangi tarafı seçecek? Öte yandan Aysel'in, İskender'in oyununa dahil olması dengeleri değiştirmeye başlar. Aysel, kendisini her zamankinden daha tehlikeli bir oyunun içinde bulurken, İskender'in aslında kim için çalıştığını anlamaya çalışır. Aysel'in yaptığı bir hata, onu büyük bir tehlikeye sürükleyebilir. Karga'nın izini süren Devran, beklenmedik bir isimle karşılaşır. Bu karşılaşma, Devran'ın tüm düşüncelerini alt üst edecek bir gerçekle yüzleşmesine neden olur. Kuduz ise Devran'a olan sadakatiyle kendi geleceği arasında sıkışıp kalırken, içindeki çatışma giderek büyür. Diğer yandan İskender'in yaptığı yeni hamle, sadece Devran'ı değil, İmre'yi de içine çekecek bir planın parçası haline getirir. İmre, Devran'a destek olmak ile İskender'in tarafında kalmak arasında büyük bir karar vermek zorunda kalır. Bu karar, sadece onun değil, tüm ekibin geleceğini belirleyecektir.